Allah çocuk tecavüzlerine neden izin veriyor? Dedesi tarafından tecavüze uğrayan Müslümanın suçu neydi? Madem Allah sonsuz merhametliyse bu olaya neden engel olmadı? Diyorsan bu video tam sana göre. Öncelikle bu soruya şöyle cevap verebiliriz. Bir şey yapmak kötülük değildir. Onu kötüye kullanmak kötülüktür. Nasıl mı? Mesela bir adam ekmek bıçağını icat ediyor. Ve o ekmek bıçağını sadece ekmeği kesmek için üretiyor. Şimdi bir adam o ekmek bıçağını alsa ve bir adamı öldürse biz diyebilir miyiz ki bu adamı öldüren adam suçlu değildir. Bu ekmek bıçağını yapan adam suçludur. Bunu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü ekmek bıçağını yapan adam suçlu değildir. Çünkü o ekmek bıçağını yalnızca ekmeği kesmek için yapmıştır. O bıçağı alıp kötüye kullanan suçludur. İşte aynen öyle de. Allah insana el vermiş, kol vermiş, akıl vermiş ki kendisinin yoluna kullanalım diye. Allah'ın verdiği eli,